Konuşmadan İngilizceyi öğrenemez. Meet2Talk'un 5. şubesi olan Çamlıca'da ana dili İngilizce olan eğitmenler eşliğinde eğlenip sosyalleşebilir, İngilizce konuşma pratiği yaparak yeni bir hayata merhaba diyebilirsin. Merhaba, ben Ayşe. Meet2Talk Çamlıca Şube Sorumlusuyum. Tüm Meet2Talk şubeleri gibi Çamlıca'da enerji dolu ortamı ile hata yapmaktan korkmadan İngilizce pratiği yapabileceğim bir alan sunuyor. Kısıklı ve Bulgurlu metrosu arasında Bulgurlu Caddesi üzerinde yer alan Meet2Talk Çamlıca, İngilizce hedeflerine ulaşabileceğin keyifli bir yolculuğa çıkarıyor. Oturumlarımızın yanı sıra özenle hazırladığımız otantik bahçemizde eğitmenlerimiz ve Meet2Talk katılımcılarıyla sınırsız çay eşliğinde sosyalleşebilirsiniz. Çamlıca'daysan sen de gel. Meet2Talk'un bu muhteşem ambiyansında İngilizceni geliştir. Ve biliyorsun ki Meet2Talk ile başka dilde hayat mümkün.
Meet2Talk ile başka dilde hayat mümkün.